Dereceli maçına çıkıyoruz. Ağır zırhlımızla. Bakalım. İnşallah bol bol DP kazanacağız. Yamato'yu açacağız. Savaş bulundu. Bence A'ya gidelim. A bölgesi bizimdir.
General quarters.
Ben C'ye gideceğim ya.
Good luck and fair seas.
Benim canım C'ye gitmek istiyor.
All forces, capture that area. Capture that area.
Awaiting instructions.
Dikkat et, özürlü bana çarpacaksın. Önüne bakmıyor ki. Angundisi seni. Biraz da iç kısımlara doğru gidelim. Evet. 3 zırhlı. 3 tane destroyer var. Bakalım. Desto.
Capture that area.
Ulan buraya bir döndük, hepsi buraya geldi ya. Bir kişi de oraya gideydi iyiydi. Harita çekerdik. Puan alırdık. Şimdi biz puan alamayacağız.
Enemy force sighted on the horizon.
Aha. Aha, hain köpek göründü. Kesin dağa çarpacak değil mi? Allah kahretsin. Geri kaçıyor. Tabii herkesi burada görünce çocuk ne yapsın?
O gitti bence ya. Bence de gitti. Ama o daha gitmedi. O buraya doğru yürüyor. Tam oradan vurursam seni iyi olur. İyi.
Target penetrated.
14.000 vurdum. Canı gitti çocuğun. Bana ateş etme oğlum. Sen kimsin? Nereden atıyorsun lan? Bak seni bir yakalarsam ebene atlarım. Bak gidiyor gidiyor gidiyor. Düz çıkarsa iyi olacak. Ona da 6 vurduk. Tamam, tam dönüşte tamamlandı. Şimdi hedefimiz bu olmalı.
Spotter airborne.
Arada kaldım, yardım edin. Kuntisler beni araya aldı, kuntisler. Güvenli bölgeye gidiyoruz. Hadi ona biraz çarpın bir şeyler. O tamamdır.
I need support.
Şöyle hafif de kıvırırsak. Tam onun önüne. Dur burada. Evet. Hepsi ona yetişti ama çarpacak mı? İyi çarptı. 4700. Biraz da doğa manzarası izleyelim ya. Şöyle dağ, taş, ağaçlar.
Spotter returning to ship.
Uçağımız iniyor. Tık Madem öyle canımızı fullleyek. Ne yapak? Ne yapalım? Gloş geliyor. Evet. Biraz yampirik gitti ya mermiler. Gene de 7000 vurduk. İyi vurduk. Şurada şunu vurmam lazım. Tam sabit duruyor. Kafasından vurmam lazım. Hadi oğlum. Hadi mermiler.
All stations, reporting the position of a strategic target.
Aa, değecek mi duvara? Biri değdi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Görüşüm kısıtlanıyor. Hadi çocuğum. 13.000 vurdu. Tertemiz. Tertemiz. Hızlan hızlan hızlan. Çabuk. Sen onu batırırsın lan adamım. Torpiller geldi. Yandım. Havaya uçuyorsun. Güm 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 güm. Cıs. Gılloş diye gitti. Şimdi ne yapalım? Taktik tektik. Tamam, onu da batırdılar. Şimdi 3'e 2 kaldık. Biri orada. Bir tane de şurada. Tepenin ardında gavat. Hem de, aa, tam önüme geliyor. Ay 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 ay. Dönüş yapayım da ciğerini sökeyim şunun. Çıkar çıkmaz kafasından vurmamız lazım. Kuyruk sokumuna mı gelecek acaba? Aa, 1000 lira vurduk. 1000, 1000, 1000, 1000. Ay sekti lan mermiler. Kurşunları sektiriyorsunuz lan.
Piu. 2000. Şu kaldı. Arkadaşlar sizin şu B'yi almanız lazım ha.
All stations, proceed to capture that area.
Ben alan korumaya mı gitsem? Ben alan korumaya gidiyorum. Dönüşe geçtim.
Concentrate fire on the enemy warship.
Aga aga ne yapıyorsunuz aga siz?
Protect that area.
Şu herifi vurmam lazım.
Spotter airborne.
Teke tek kaldık ha. Adam bayrağa gidiyor. Hadi bizim toplar neredesiniz? Çanalım vurun lan şunu. Bizimkilerin menziline daha girmedik. Dur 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 Allah yandık Allah. Çok da iyi vuramadın ha. Öldün mü? Dağıttım seni. Bu iş tamam, sıra onda.
Enemy battleship sunk.
Kanka onu vurup batırmamız lazım ha.
Concentrate fire on the enemy warship.
Kanka. Kardeş buradan açık ara menzile giriyor.
Torpedoes, dead ahead.
Oğlum torpili kim attı lan? Ha orada torpil var söyle doğru ya. Aha.
Attention, reporting the target position.
Evet tam güverteden de yedi bayağı. Of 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 of.
Enemy heavily damaged.
12.000. Patlat şunu.
Let's give them a hard time. Spotter returning to ship. All stations, concentrate fire on the target.
Yok et şunu, yok et şunu. Geliyorum, yardımındayım. Araya alalım, yakalım. Yoksa kazanacak adamlar. Adamlar bayrak çekip kazandı.
The enemy is about to win.
Güllom. Bana mı attı lan onu? Yok oraya attı. Düşüyor, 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 düşüyor ve gol. Gol oldu, biz kazandık. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim. Bakalım kaç puan verdi. Dördüncü kademe. 188 ya, işte bunu toplamak çok zor ya. Görüşmek üzere.